Beyler ağır ağır ikileyin.
İkilemezsek ne olacak?
O zaman yaka paça atarız birader.
Maçan sıkıyorsa atsana lan.
Sahtedir lan o tapu.
Tapu dibine kadar doğru koçum. Ha dinliyorsa gelip kendin bakarsın.
Ne oluyor Ufuk? Neyin peşindesin yine?
Ben yıllardır aynı şeyin peşindeyim Selin. Ama her nedense kimse anlamak istemiyor.
Bizde senin söylediklerini anlayacak zeka var koçum. Ama sende onu alacak erkeklik yok işte.
Yavaş yavaş amcaoğlu. Her istediğimi alacağım, sabret. Şimdi al arkadaşların buradan. Burası benim.
Diyorsa çıkarsana bizi buradan.
Ufuk, hadi gidin buradan. Yeterince kötülük yaptın bize zaten.
Ben en büyük kötülüğü kendime yapıyorum Selin. Bu herifi sevmeni izleyerek. Ama artık izlemeyeceğim. O küçük ihtimali büyütmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu herifi bu köşkten, okuldan, mahalleden, hayatımızdan atmak için her şeyi yapacağım.
Hocam yardım edin.
Ne oldu Sema, ne bu halin?
Ablamla Asım amca kavga ediyor. Ablamın elinde bıçak var.
Sadece ikimiz kalacağız.
Ulan senin...
Egemen!
Ne bu haliniz sizin ya?